Günlük mutfağa hoş geldiniz. Bugün evde ekmek yapıyoruz. Evde ekmek yapımı için gereken malzemeler: altı su bardağı un, bir yemek kaşığı kuru maya, biraz tuz, üstüne sürmek için sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, alabildiği kadar su. Bu hamuru biraz cıvık hazırlayacağız. Yoğurmadan sadece kaşıkla çırpacağız. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. Önce mayamızı hazırlıyoruz. Mayamızı bir kaseye alıyoruz. Üstüne bir bardak ılık su ekliyoruz. Bir yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Mayamız çözülüp aktifleşene kadar bu, bu şekilde bırakıyoruz. Mayamız aktifleşti. Şimdi unumuzu kabımıza alalım. Ben unumuzu eledim. Siz de eleyin ununuzu. Unumuzun şöyle bir ortasını açmadan bir şöyle tuz ekleyelim. Ben az tuzlu yapacağım ekmeğimi. Siz damak tadınıza göre tuzunuzu ayarlarsınız. Bunu karıştırdım. Tuzumu dağıttım şöyle. Şimdi hamurumun ortasını açacağım. Mayalı suyumu dökeceğim. Hafifçe karıştırmaya başlıyorum. Şimdi ekleyeceğim su unun durumuna göre farklılık gösterebilir. Azar azar ekliyoruz suyumuzu. Cıvık bir hamur olacak.
Evet, bu kadar su yeterli. Hamurumuzu karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuzu çok iyi karıştıracağız. Gördüğünüz gibi gayet cıvık bir hamur. Şöyle bakın. Karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alacağız. Hamurumuzun kıvamı oldu. Şimdi üstünü kapatacağız. Bir saat ılık bir ortamda mayalanmaya bırakacağız. Hamurunuz mayalanırken böyle bir örtüyle kapatırsanız ortam daha sıcaklaşır ve hamurunuz daha güzel mayalanır. Ekmeğimiz bir saattir mayalanıyor. Bir bakalım ekmeğimize.
Şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi mayalanmış gayet güzel bir şekilde. Şimdi ekmeğimizi fırın tepsimize alalım. Tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Kağıdımızı biraz ıslattım ben. Şimdi hamurumuzu tepsiye alıyoruz. Tepsimizi şöyle bir hamuru her tarafa yayıyoruz. Üstüne biraz yağ sürüyoruz. İsteğe bağlı olarak üstüne susam ve çörek otu dökebilirsiniz. Ben susam ve çörek otunu karıştırıp döküyorum böyle. Ekmeğimiz fırına hazır. yüz seksen derecede alt üstü açık ayarda ekmeğimizi kızarana kadar pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde. Ekmeğimiz yüz seksen derecede bir buçuk saatte pişti. Şimdi ekmeğimizi çıkartıp dinlenmeye alacağız. Ekmeğimizin üstünün kurumaması için üstüne bir tane ıslatmış olduğumuz yağlı kağıdımızı seriyoruz.
Bu şekilde ekmeğimiz soğuyana kadar bekletiyoruz. Ekmeğimiz hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.